3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz bilin bakalım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şöyle kağıda ülkeleri yazdım. Bayağı bir ülke yazdım şöyle. Bayağı bir olmasa da şöyle bir 20-30 tane vardır. Şöyle görünüşe göre 20-30 tane vardır. Arkadaşlar bugün ne çekeceğiz? Size hemen anlatıyorum. Sonra da videoya geçeceğim zaten. Böyle çok anlatmak istemiyorum. Sıkılırsınız diye. Böyle buraya ülkeleri yazdım. Böyle gözü kapalı seçeceğim. Diyelim ki bu ne? İtalya. İtalya'dan bir futbolcu söyleyeceğim. Yani hadi başlayalım. Şimdi ilk atışımı yapıyorum. Seçtim. Ne geldi? Şöyle göstereyim. Hollanda geldi. Arkadaşlar Hollanda. Hollanda'dan hangi futbolcu var? Van Dijk. Stoper olan Van Dijk. Seç. Zaten ben görmüyorum. Yine de gözümü kapatayım. Seçtim. Yine Hollanda. Arkadaşlar bu sayılmaz. Seçtim. Şimdi ne gel? Türkiye. Milli gücümüz Türkiye. Tabii ki de Arda Güler. Arda Güler. Arkadaşlar bu arada gelenleri mesela Hollanda geldi saymadık. Çünkü o bir kere çıkmıştı. Türkiye gelirse onu da saymayacağız. O seçtim. Ne geldi? Amerika. Alexander Pulisic. O vardı evet. Şöyle seçtim. Yine Amerika sayılmaz o. Hollanda sayılmaz. O seçtim. Ne geldi? Belçika şöyle. Arkadaşlar Belçika'dan kim var? Kim vardı ya Belçika'dan? Belçika'dan kim vardı ya? Ha, Lukaku. Belçika geldi sayılmaz. Yine Belçika sayılmaz. Ne geldi? Şöyle hemen bakıyoruz. Türkiye gelmiş. Ne geldi? İtalya. İtalya'dan kaleci. Kim sizce? Donnarumma.
Seçtim. Romanya. Galatasaray'ın eski yıldızı. Hacı. Seçtim. Ne çıktı? Arkadaşlar boşmuş. İşte. Ne? Şöyle bakalım, İtalya çıktı, sayılmaz. Uruguay. Federico Valverde. İtalya. O Almanya, Toni Kroos. Arjantin'in yıldızı. Şu an Inter Miami'de. Inter Miami'de. Miau. Şu an Inter Miami'de tabii ki Leo Messi. Seçtim. Bunu seçtim direkt. Portekiz. Al Nassr'da oynuyor şu an. O da Cristiano Ronaldo. Seçtim. İspanya. Barça'da oynuyor. Kim sizce, bilmeye çalışın. Ben hemen söylüyorum siz bilemeden. Lamine Yamal. Şöyle seçtim. Şöyle şöyle. Şöyle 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 seçtim. Romanya geldi, sayılmaz. Seçtim. Kim geliyor? Kolombiya. Galatasaray'ın yıldız stoperi. Davinson Sanchez. Hop hop hop. Seçtim. Mısır geldi şöyle. Mısır. Arkadaşlar pardon, anneannemin sesi gelmiş olabilir. Bir şey yapacağım. Arkadaşlar pardon, anneannemin sesi gelmiş olabilir. Devam ediyorum. Şöyle seçtim. İtalya geldi, sayılmaz. Kim? Fransa. Kylian Mbappe. Arkadaşlar son iki kere yapacağım, sonra videoyu bitiriyorum. Seçtim. Mısır sayıldı. İspanya sayıldı. İngiltere. Cole Palmer. Şaka yaptım. Bellingham. Son bir kere, hatta arttırayım, iki kere daha yapacağım. Seçtim. İspanya seçtim. Brezilya baby. Arkadaşlar galiba hepsi çıktı. Bu sonuncu oluyor galiba. Hepsi çıktı.
Kim geliyor? Brezilya geldi. Neymar Junior. Neymar. Neymar Junior ve var. Şöyle arkadaşlar, hangilerini yazdığımı da söyleyeyim hemen. Portekiz, Arjantin, Brezilya, Fransa, Almanya, Uruguay, Türkiye, Belçika, Hollanda. Sonra pardon arkadaşlar. Belçika, Hollanda, İtalya, Amerika, Romanya, İspanya, Kolombiya, Mısır, İngiltere. Arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.